This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Dostlarım, yeni bir videodan tekrardan merhaba. Uzun bir zamandır sizlerle değildim. Özel işlerimden dolayı bayağı bir ara vermek zorunda kaldım. Fazla uzatmayacağım. Bu süre içerisinde piyasadan da uzak düştük. Maalesef çok değerli airdroplar da yokmuş. Neyse ki işlerimiz bitti. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Değerli takipçilerimi, uzun zamandır video çekmediğim için üzgünüm. En son çektiğimiz Kawaii uygulaması haftada bir sürekli etkinlikler yapıyor. Onları da kaçırmayın. Ara sıra kontrol edin. Kawaii videolarım da mevcut. Özel sorularınız oldukça Telegram'dan cevaplıyorum. Hadi gelin şimdi hep birlikte airdrop'umuza geçelim. Arkadaşlar, airdrop'umuz BİTAY borsasının airdrop'u. BİTAY borsasının airdrop'u aslında çok kolay. Şu an güzeldi arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ne demiş? Arkadaşınızı Bitay'a davet edin, ödülleri kazanın. Davet linkimiz zaten mevcut. Görmüş olduğunuz link budur. Hemen gelelim. Davet et ve kazan kampanyası. Ne demiş arkadaşlar? 15.000 BİTAY coin'e varan ödüller kazanabilirsiniz. Bunlar nasıl? Referans linkimize üye olan her arkadaşınıza 100 BİTAY coin hediye. Yani siz kayıt oluyorsunuz. 100 tane BİTAY kazanıyorsunuz. Bir arkadaşınızı daha getiriyorsunuz. Getirdiğiniz için 100 BİTAY daha kazanıyorsunuz. Her referansınızda 100 BİTAY coin hediyesi sizlere veriliyor arkadaşlar. Bunları da denedik. Bilginiz olsun. Burada zaten ödül seviyelerimiz mevcut. 10 kişi yaparsan 1000 tane. İşte 25.000 kişi yaparsan, 25 kişi yaparsan 2500 tane gibi. <clears throat> Davet ödülleri zaten 100 bitaydan oluşma. Biliyorsunuz. Fark etmiyor. İstediğiniz kadar yaparsanız, yaptığınız kadar da kişi başı 100 tane BİTAY token kazanırsınız. Kayıt olan arkadaşlarımız da 100 BİTAY kazanıyor. Bilginiz olsun. Hemen şöyle gelelim. Ben 700 tane BİTAY kazanmışım. Çünkü daha önceki etkinlikten 5 tane vardı. Bu etkinlikten 2 tane var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle aşağı inelim. Ne diyor? Aşağıdaki bölümden arkadaşlar takip edebilirsiniz. Henüz kimlik doğrulama adımı tamamlamamış olanlara hatırlatabilirsiniz demiş. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Açıklamalar kısmında bırakmış olduğumuz referans linkine tıklıyorsunuz. Sizi ana sayfaya atıyor. SMS ve e-posta doğrulama adını tamamlamamış olan kullanıcıları ifade eder. Kimlik doğrulama adımı tamamlamayan ve kazanan arkadaşlarınızı gösterir. Burada diyor ki kayıt olmuş SMS ve e-posta doğrulamasını yapmamış. Yani telefonla kayıt olduğunuz arkadaşınız doğrulamanızı yapması gerekiyor. Yaptıktan sonra içeri giriyor. Kimlik doğrulama adımları çok kolay zaten arkadaşlar. Kimliğin önü yüzü ve arka yüzünü tanımlıyorsunuz. KYC'niz tamamlanıyor.
KYC'niz tamamlandıktan sonra bakın burada zaten gösteriyor bende. KYC'niz doğrulandıktan sonra hemen 100 tane token'ınız, join'iniz size geliyor arkadaşlar. Davet et kampanyasına ne kadar ödül kazanabilirim? Burada yazıyor. Önemli sorular burada var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve basit bir airdrop'umuz ama anlamlı bir airdrop'umuz. Hemen şuradan şöyle hesabıma da gidelim arkadaşlar. Görüyorsunuz 400 TL'lik şu an elimde BİTAY var. BİTAY mevcut. Bilginiz olsun. Dediğim gibi açıklamalar kısmında bıraktığım linke tıklıyorsunuz. O linkten hemen kayıt olup KYC yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra size cüzdanınıza geliyor. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. 1 Aralık'a kadar kilitli kalacak. 1 Aralık'ta satış işlemi gerçekleştirebileceksiniz. Bundan da bilginiz olsun. Hani bugün yaptığımızda hocam hemen veriyor mu? Yarın geliyor mu? Bilginiz olsun. 1 Aralık açılış tarihi 1 Aralık. 1 Aralık'ta kilit kalkıyor. Satış işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bu kadar. Yeni bir videodan, değerli bir videodan tekrar görüşmek dileğiyle. Aranıza dönmekten çok mutluyum bu arada. Sağlıcakla kalın. Güzel airdroplar bizi bekliyor. Hoşça kalın dostlar.